Evet arkadaşlar, bugün yeni bir tane videoya başladık. Bu videoda başka bir oyun oynamaya tercih ettim. Bu oyun futbol oyunudur. Bunda goller yapmaya çalışacağız. Ben bunları geçtim. Bunlar oynuyorum. Ben yirmi dörde yirmi beşe kadar geldim. Şimdi yirmi beşi oynayacağım. Oynata basıyorum.
They started well, but their form has dipped. Can he resurrect this?
Evet.
Is this free kick destined for the top corner?
Bu oyunda şöyle bir şey var. Pas verip gol atacağım. Müdahale yaptı adam. Şöyle yap. Şöyle atalım. Onda da olmadı. Topu tut, topu tut, topu tut. Şöyle atalım.
He must score, surely!
Ne yapalım? Gol, gol attım gördüğünüz gibi. Kalenin direğinden vurdum. Bu bizim kalecimiz. Şöyle düz oyuncuya verelim. Şunu şuna verelim. O adam orada ne duruyor? En başa aldı bizi. Taktiklerin aynısı ama oradaki adam tutsa çok iyi olacak.
They're looking threatening. Hooked away.
O tam vuracak. Şöyle bir atalım. Hop.
He must score. Tries the header. Oh!
Gol. Kafadan gol attım yine. Ama buradan tutabilir miyiz? Şuna ver diyor. Üstünde yıldız. Basit. Defans çıktı. Ücretsiz.
Really good possession here.
Ya. On. Ona yok ya. En başa aldım.
He must score, surely! Out of the danger zone there.
Evet, şuna verelim. Hop.
Towering clearance.
Ha neden hep? Hop.
He's seen the chance unfolding.
Buraya gitmiyor.
He must score.
Gol olmaz. Geri pas olmaz. Hop atalım. Oy orada. Kaleci tutmasaydı. Efsane bir gol. Aa ne lan? Adama bak.
The ball's been cleared.
Hop. Şuna verelim. Tut tut tut. Ya havadan attı ya. Yakından attı diye verdik. Al. Farkında mısınız şuradaki adam tam karşımıza hareket ediyor. Kime vereceğiz? Şuna verelim. Hop. Adam adam puma gibi uçtu resmen. Microsoft'a gel geldi. Adama bak. Sen barajda değil misin? Niye uçuyorsun oraya kadar?
Can he set something up?
Geçti karşıma.
Gets it away.
Müdahale.
Can he get his shot in? Tries.
Aha! Gitti, bir canımız kaldı.
Can he get his shot in? Out of the danger there.
Ücretsiz geri alabiliriz.
Goes for it.
Bu da gitti. Evet, on dört dakika var. Ben burada videoyu durdurayım. Yüze doldur. kırk beşe sınırsız yirmi dört saat. yüz lira otuz saat. Video izlemiyor mu? Video da izlenmiyor. Seri. Bir şey gelmiş. Oynat ama canımız yok. Burada oyuncumuz var. Böyle elli liraya almaz. Paramız yok ki alalım. Tamam, canımız olsun. İlk kişi gelip bunu oynayacağım. Ödül yedi. Oyuncu bir şey herhalde. Bir de her kazandığında bunlardan veriyor. Hep oynayacağım gelip. Şimdi ben bu... Evet arkadaşlar, bunu daha süresi çok var. Yani biz burada videoyu durduralım. Bir sonraki videoda tekrar çekeceğim. Like ve abone olmayı unutmayınız. Yeni yeni oynamak istiyoruz. Ama lütfen on abone ve üstü ola, olsak çok seviniriz. Görüşürüz.